Her gün on bin T L'ye varan kazanç. Yurt içi tüm ikinci altılılarda her kuponda her misliye on bin T L'ye varan fazla kazanç sadece hipodrom nokta com'da. Üstelik üst limitte yok.
Hipodrom nokta com. At yarışı burada oynanır.
Değerli Padok izleyicileri, tekrardan selamlar, sevgiler. Padok programının ikinci bölümünde sizlerle birlikte olacağım ve yedi koşulu Bursa programını birlikte değerlendireceğiz. Bursa'da yedi koşulu programda altmış üç at start alacak toplamda. Saatler on dört otuzu gösterdiğinde yedili plase ve yedili ganyanın ilk ayağı koşacak. Saatler on beş çift sıfır gösterdiğinde de altı ganyan Bursa'da başlayacak. Tek altılı tek tevzi demek, tek tevzi, tevzide yüksek ikramiye demek her zaman. Evet, Bursa'da <clears throat> zor bir program aslında genel itibariyle bizleri beklediğini söyleyebilirim. Ben sizlere e, yedili ganyan ve altı ganyan özelinde bir ismi yalnız başına bırakacağım. Bir ismi de yine küçük ve orta ölçekli şablonlar için yalnız başına değerlendireceğim ama rakiplerini de geniş oyunlarda aktaracağım. E, programın birinci koşusu handikap on üç mücadele. üç yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz metre mesafede start alacaklar. Bu koşuda yedili plase, yedili ganyan ve birinci üçlü ganyan e, başlamış olacak. Ben de e, burada beş isme ayrımsız yer vereceğim. E, hem yedili ganyan hem de e, altı e, yedili ganyan için, altılı ganyan için bir sonraki koşudan başlayacağız. Yedili plaseler için ise bir ismim var sizlere önermek istediğim. Yalnız başına değerlendirebilirsiniz. Plaseler için altını çiziyorum. Yedili ganyan için beş atı ayrımsız önereceğim. Favorim benim bu koşuda dört numara Yekebalı olacak. Yarışın e, bin iki yüz metre olması ve ön tarafta e, bir gidişatı konuşursak bir numara Golden Store Score son yarışında İzmir'de kazanırken çıktı. on iki tempolar içinde yirmi dört elli yedi başladı. otuz altı kırk sekiz ve bin iki yüz metrede Maiden'ı kazanmayı başarmıştı. Bugün Apranti Kürşat Yılmaz İdaresi'nde start alacak ve kilosu indirgenmiş durumda. Kilo indirimine gidilmiş. Dolayısıyla bir starttan iyi çıkıp başlayacaktır. Aynı şeyler beş numara Shadow of the Night için de geçerli bence. O da yedi dış starttan çıkacak. Dolayısıyla ön tarafa gelecektir. Ama bir start, yedi start, dolayısıyla Golden Score'un bir avantajı var. E, fakat yarış süratli başlayacak. Kimse gitmese bile üstüne son yarışında olduğu gibi e, on iki tempolarda değil de on iki buçuk on üçlere yakın tempolarda bile geçse bence e, Hızlı bir tempo geçişi olacaktır birinci koşuda. Dolayısıyla burada favorim de dört numaralı Yekebala oluyor. Yekebala bu sene kazanarak başlayan, son yarışında da uzun mesafeye çıktığı ilk yarışında aynı zamanda üçüncü elde eden bir isim. Uzun mesafedeki performansını çok ölçü almıyorum. Yarış zaten dört at koştu, yavaş gitti. E, ve bence uzunu kısası kadar etkili koşamadı. Maiden'a veda ettiği e, Jockey Nurettin Şen idaresinde start alacak. Bir tık böyle rakiplerine oranla yine birkaç rakibi var kendi kilosunda ama e, ben sonlara çok etkili gelmesini bekliyorum. dört numaralı Yekebala yedi Ganyan oyunlarında favori. üç numaralı Flaving Flute yedi gün önce etkili sprintiyle, düzlük sprintiyle Maiden'a veda etmişti. Bugün erkek rakiplerin yanında koşsa da Apprentice dersinde en ciddi rakibi olacaktır. iki numaralı Beylerin Bey'i uzun mesafeye çıktığı son koşusunda kazanarak Maiden'a veda etmişti. En dış kulvardan yaptığı ataklarıyla e, az farklarla da olsa koşu kazanmayı bilmişti. Bugün tekrar kısaya dönüyor. Bir dezavantaj olabilir onun için ama Mehmet Kaya gibi bir pilotu var. Dolayısıyla üçüncü sıradan yazılmayı hak ediyor. Bir numaralı Golden Score eğer e, beklenenin aksine biraz daha ön tarafta yalnız kalabilirse, aşağıdan çok pres yemezse ilk metrelerde diri kalarak sonlarını getirerek bir kez daha beyaz bayrak ayna yapabilir. Son olarak da yine bir diğer ön taraf atı beş numaralı Shadow of the Night'ı da ben şablonumda bulunduracağım yedi ganyanlar için. Plaseler için Yekebala, e, misli plaseler için Yekebala yalnız başına değerlendirilebilir. Ama yedili ganyan oyununda dört, üç, iki, bir ve beş şeklinde koşuda değerlendirmem olacak. İkinci koşuyla birlikte altı ganyan başlayacak demiştik. Şart üç koşuda iki bin yüz metre mesafede dört ve yukarı açtı. Toplamda dokuz İngiliz atı start alacaklar. Bu koşuda üç numaralı Grand Mission bir milyon beş yüz bin T L bedelle satılık görünüyor. Benim buradaki favorim de iki numaralı e, Ağustos Ahmet olacak. Ağustos Ahmet uzun aranın ardından bir yarış gördü. E, Onur Öztürk bu ata en iyi binen jokeylerden biri. Kendisini çok iyi tanıyor fakat Onur Öztürk cezalı olduğundan dolayı ekibi de Zülfikar Karabulut'la birlikte güzel bir kilo indirimine gitmişler. E, ön tarafta Kızıl Işık muhtemelen yarışın liderliğini alacaktır. Yine ön tarafta e, Koç Arslan yerini alacaktır. Ve e, aşağıdan da yine East West Warrior'da çok geri planda kalacağını düşünmüyorum ben As altında birlikte. E, ama e, bunların hemen ardında düzlüğe çıkması halinde bir yarış görme avantajıyla ve on dört günlük arasında da idman pistinde iyi görünen sekiz yüz elli buçuk sonu yirmi dörtlük işiyle buraya gelen iki numaralı Ağustos Ahmet benim cazip konumda çıkacağını düşündüğüm favorimdir. yedi numaralı Angel of Gold'la devam edeceğim. Son yarışında biraz hayal kırıklığına uğradım ben. Çok daha iyi bir performans bekliyordum. Ama e, rakiplerinin ardında bir üçüncülük geldi. E, uzun aranın ardından bir gözlük takısı çıkararak bu koşuya katılacak. Ali Yıldız kendisiyle devam etmekte. İkinci sıraya onu aldım. üç numaralı Grand Mission son yarışında Hanomer'in yine on iki tempolarda kazandığı yarışın kısa vade koşunun üçüncüsüydü. Elon Wild Wolf'e e, son anlarda e, mağlup olarak yarıştan üçüncülükle ayrıldı. Startı ağır alıyor. Bugün de ön tarafta bir tempo olacak, mesafe uzun olsa da ben e, Grand Mission'ın düzelmiş, son yarışta düzeldiğini gördüğüm, o grupta etkili performans gösterdiğini gördüğüm e, Grand Mission'ı bugün sizlere üçüncü sıradan önereceğim. <clears throat> beş numaralı Lord Protector bir türlü bekleneni karşılamayan bir at. Yani son üç yarışı İstanbul'da start aldı. Sentetik yarışını saymıyorum. Atın kum pist performansı çok daha iyi. Uzun mesafede iki yarış koştu. Birinde şart dörtte Zülfikar Karabulut idaresinde dördüncü kalırken Koca Vezir, Here to Go bir apranti yarışıydı. Hexagon arkasında bir dördüncülük gelmişti. Atları da geride bıraktı. Collector'ı, Bahama Mama'yı, Little Joe gibi, Before or After gibi atları da geride bıraktı. Son yarışında da Ayhan Kurşun'la e, kısa vade altı start aldı ama o Pythagorean Theory, Baduturu, Blaze Thunder, Kantaç bunlar e, daha formda atlar olduklarını düşünüyorum. Ona rağmen beşinciliği hiç fena değildi. Bir saniye kadar birinciliği arasında bir e, fark oluştu ve beşinci kaldı. Şimdi buraya gelirken İstanbul'da hazırlanan bir isim. Yakından takip ettiğim atlardan biri. Yarış galobu İstanbul iç pistte bin, bini bir iki buçuk oldu. Ve yarış yine galobu sekiz yüz metre yaptı. altı yüz yapmadı. kırk dokuz buçuk, sonu yirmi dört oldu. İç pistte çalışıyor. Ben çok beğendim ve Mehmet Kaya deklaresini de görünce kuponumu hemen işaretlemeye karar verdim. Son olarak da Bursa'ya geldikten sonra e, iki yarış üst üste kazanan, e, biri bin üç yüzde biri bin sekiz yüzde ki son yarışı biraz daha ıslak bir pistti. E, kazanmayı bilen, mesafe uzadıkça başarılı koşan, İstanbul'da çim pist yarışlarında yakından yine takibimde olan bir isimdi. O dönem çalıştığım jockey'i e, Müslüm Çelik atlarına bindiriyordum. Bu ata bindiriyordum. Yani uzun mesafede çimde ve kumda ayrım yapmadan başarılı koşan bir isim. on iki Ocağın ardından düzenli, eksiksiz hazırlıklarıyla buraya gelen Koç Arslan Ayhan Kurşun idaresinde son sıradan önereceğim isim olacak. iki, yedi, üç, beş ve bir benim altı gayanların başlangıç ayağındaki sıralama. Günün üçüncü koşusu beşli ganyanın startı verilecek bu koşuyla birlikte maiden mücadele izleyeceğiz. dört yaşlı Arap tayları bin dört yüz metre mesafede start alacaklar. on tay koşuya katılacak. altı numaralı Kaya Tey'inde bir gözlük ilavesi görüyorum. Haricinde son yarışından bu yarışa gelirken takı değişikliği göremedim. Ee, benim burada biraz kalabalık tuttuğum söylenebilir bu koşuyu. Çok da cazip bir favorim var. Yarış hayatının e, ilk gününden beri değerlendirdiğimiz fakat istediğimiz sonucu alamadığımız bir Frikya temsilcisi var. Bugün yüz on dokuz gün aranın ardından start alacak ve e, idmanlarına baktığımız zaman uzun zamandır Tugay Alıcı idaresinde çalışan bir isim olarak görüyoruz ve yarışta da yarın için Tugay Alıcı ile start alacak. yedi numaralı Kral Kan benim favorim olacak. İlk ciddi rakibinin ben son yarışında uzun mesafeye çıkınca daha toparlanacağını düşündüğümüz ama yanıldığımız Bugün bin dört yüz metre mesafede sonlarda etkili gel- gelmesini beklediğim on numaralı Ünsal Bey'im olacaktır. Daha sonrasında ağır kilosuna rağmen bu sene gittikçe performansını yükselten iki numaralı Emirhat. Sonrasında son dördüncülüğüyle bu seneki ilk yarışındaki dördüncülüğüyle toparlanma içerisinde gördüğüm bugün Mustafa Çiçek'le start alacak olan beş numaralı İlk Bey. Yine ağır kilo olsa da bu sene koştuğu tek yarışında üçüncü kalan, bu yarışında da iyi hazırlandığını gördüğüm bir numaralı Çelik Toynak. Daha sonrasında dört numaralı Eyberg'den bahsedeceğim. Yarıştaki sürpriz atlarımdan biri. Bir diğer sürpriz atım ise sekiz numaralı Sarı Ömer olacak. İdman pistinde beğendim. yedi, on, iki, beş, bir, dört ve sekiz biraz kalabalık tutsam da sürpriz beklediğim bir koşu olacak maiden mücadele. Geçiyorum günün dördüncü koşusuna. Kısa vade yedi mücadele izleyeceğiz. Bursa'da birbirinden kıymetli atlar start alacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metre mesafede koşacaklar. dokuz isim koşuya katılacak. Burada hem yedili ganyana hem altılı ganyana ekonomik oyunlarda yalnız başına değerlendireceğim bir isim olacak. Bu isim de bir numaralı Hulki. Çok formda devam etmekte. Ee, son üç yarışında bir iki bir yaptı. Ve buraya da yine çok formda geliyor. Şöyle yarışı yine gidişatına bakarsak iki numaralı Dündarzade'yi göreceğiz muhtemelen ön planda. Son yarışlarında uzun mesafe tercihlerinde bulunuyordu iki. Bugün Bursa'da kısa mesafe tercihinde bulunmuşlar. Bu da üç starttan çıkıp Dündarzade'nin liderliğiyle başlayacak demektir koşu diye düşünüyorum. Yine son yarışını kazanarak morallenen üç numaralı Azeri Damat ön tarafa hareket edecek bir diğer isim. Yine beş numaralı Hızlı Çocuk çok sabretmeyecektir. Dündarzade olsa bile ön tarafa hareket edecektir. Ve yine aşağıdan sekiz numaralı Tuncer de ilerleyen yaşına rağmen ön tarafa hareket edeceğini düşündüğüm bir diğer isim. Hatta dört numaralı Duman bile son yarışlarında öne giden, beklemeyi tercih etmeyen isimlerden biri. Dolayısıyla bir tempo oluşacak ama bu temponun liderliğini muhtemelen Dündarzade üstlenecektir. Dündarzade'nin eksik kalabildiği durumlarda ancak diğer rakipleri tempoyu yükseltmek adına hamleler yapacak. Ben gidenlerin arkasında konumlanıp e, bu formunu bir kez daha Jockey Vedat Abiş idaresinde birinciliğe taşıyacağını düşündüğüm, düzlüğü şu anda çok etkili olan, çok formda olan bir numaralı Hulki'yi ekonomik oyunlarda yalnız başına değerlendireceğim. Hem yedili ganyanında hem altılı ganyanında ekonomik misli şablonlarda bir numaralı Hulki yalnız başına bırakılabilir. Ama her ne kadar uzundan kısaya dönse de gücü nispetinde e, liderliği alıp direne, direnme kabiliyeti çok yüksek olan iki numaralı Dündarzade ile yine ön tarafta yarış kabul edecek isimlerden bir diğeri bu sene koştuğu iki yarışında da ikincilikler elde eden beş numaralı Hızlı Çocuk da bence Hulki'nin en ciddi rakibi konumunda olacaktır.
Hulki önde ama rakip hanesinde Dündarzade ve Hızlı Çocuğu çok ayırmadan şablonlara e, yazılmasını öneriyorum. Bir çizgi iki ve beş şeklinde değerlendireceğim. Hem yedi ganyan hem altı ganyan oyunlarında bir numaralı Hulki'yi alternatif bir tek aday olarak değerlendirebiliriz. Geçiyorum günün beşinci koşusuna. Şart dört mücadelede bin dört yüz metre mesafede üç yaşlı beş İngiliz tayı start alacaklar. Koşuda üç erkek iki dişi tay start alacak. Çelik Mengene, Hard Runner ve Provalı erkek taylar, Ruzim ve Miss Conqueror da dişi taylar olarak karşımızda duruyor. Burada her iki oyun içinde benim yalnız başına değerlendireceğim isim iki numaralı Hard Runner olacak. Ya Hard Runner biliyorsunuz ki start verilir, çıkar, liderliği alır ve gider. Bugün yine startı bir. Bu kez üzerinde Mehmet Kaya var. İlginç bir detay. Çelik Mengene, Ruzim yakın takip edeceklerdir. Probala ve Miss Conqueror da biraz daha geri planda sprint özelliği kuvvetli olan atlar bunlar. E, Hard Runner'a gelecek olursak bir Good Curry temsilcisi start bir çıkıp başlayacaktır. Son yarışından bir önceki koşusunda altı atla kazandık. E, sulu pistte de bin iki yüzde. Son yarışında da kısa vade altıda bugünkü rakibi Çelik Menge'ye geçildi ama ben o gün e, ön tarafta yine çıktı, liderliği aldı, yürüttürdü e, Okan Gökçe ama viraj döndükten sonra e, ben bir ara kamçısını düşürdü sandım. E, Okan'ın. Okan kamçısını düşürdü sandım. Çünkü e, sağ eliyle üç dört kere ilginç bir hareket yaptı. Kamçısız bir hareket yaptı. Oysa ki kamçısı sol elindeydi. Rakibi dışındaydı ama soldan da kamçı teşviğinde bulunmadı. Dolayısıyla bugün Mehmet Kaya var üzerinde. E, starttan çıkar. E, bir tempo kurar. Mesafe bin dört yüz, bunu da göz önüne alınarak, alarak düzlüğe biraz daha sermayeli çıkmaya çalışacaktır. Ben rakiplerinin de e, Hard Runner'ın üstüne ilk dört yüz metre çok pres yaparak böyle hücum edeceğini de düşünmüyorum. Eğer avansı alarak çıkarsa Mehmet Kaya düzlüğe, düzlükte rakiplerine içeriden veya dışarıdan gelecek rakiplerine her yerde direnir. Bu koşuda kazanır görüşündeyim. Mehmet Kaya idaresinde start alacak olan altını çiziyorum. iki numara Hard Runner gün özelinde en güvendiğim isim olacak. İlk dört koşuyu hatta yedili ganyan oyunuyla birlikte bakarsak ilk beş koşuyu bu anlamda değerlendirmiş olduk. Sıra geldi altı ganyanda ve yedili ganyanda son iki ayağa. İlk altıncı koşu bölünen meydanın ikinci kısmı olarak karşımızda. bin dört yüz metre mesafede burada on tay start alacak. Ben de bülteni şöyle ekrana alayım. Bu koşuda üç numaralı Fırtına Demir ve dört numaralı Datça isimli taylar eküri start alacaklar. Yine takı değişikliğine baktığım zaman dokuz numaralı Uçanoğlu Güçlü Bey'de bir kulaklık ilavesi görüyorum. seksen yedi gün aranın ardından start alacak. Aslında zor bir meydan buraya denk gelmiş. Öbür taraf yine e, zor ama biraz daha ön planda atlar var. Burada e, biraz daha denk gördüm ben atları. beş at önereceğim e, ve ayrımsız önereceğim bu beş atı. E, önerdiğim beş attan bahsedeceğim. Herhangi bir sıralama yazmadım.
Bu beş at arasında ayrım yapılmadan kuponlara işaretlenmesini tavsiye ediyorum. Balatürk bir numara yedi üç iki bu sene koştuğu üç yarışında ileriye dönük performansı var. altmış kilo olsa da, dezavantaj olsa da bu performansıyla, bu istikrarıyla koşu kazanmaya yakın atlardan biri. iki numaralı Çukurova Ova Efes'i. Bu isim de e, iki, üçüncü yarışında üç altı yaptıktan sonra üçüncü yarışında ön plana çıkmış bir isim de Mehmet Kaya ile İstanbul'da. E, beklentim biraz altına kadar üçüncülük elde etti. Sonra Bursa'ya gitti. Yine favori çıktı yarışta. Bu kez çok daha eksik performans göstererek on üç atta on ikincilik elde etti. Sonra İstanbul Senteti'ne geldi. Vedat Abiş bindi. Yine beklentiler vardı. Yine A G F'de ön planda e, önerilen atlardan biriydi. dokuz atta dördüncü oldu. otuz bir Ocak'taydı o yarışı. otuz bir Ocak'ın ardından bin iki yüz metre mesafeli bir galop aldı. bin iki yüz yirmi yedi, bin on iki sonu yirmi dokuzluk son yarış sprintte kırk buçuk yirmi yedi oldu. Ben e, yine etkili koşmasını bekliyorum. Bugün o özlediği birinciliğe kavuşabilir. dört numaralı Datça ve Ekürüsü üç numaralı Fırtına Demir. Fırtına Demir yarışı biraz da önlerde kabul eden bir isim. Datça'nın da bugün yine altmış kilo bisikleti var ama her iki atın da, her iki ekürünün de form e, durumları şu anda iyi görünüyor. Dolayısıyla ikisini de yazacağız. Yani birini tercih edeceğiz. dört numaralı Datça yazmışım şablonuma. beş numaralı General e, son iki üçüncülüğünün ardından yine formunu yükselten atlardan biri İzmir'den bu tarafa gelecek. E, Jockey Nevzat Avcı ile gelecek. Son yarışında da birlikte start alıp üçüncü kalmışlardı. Bugün de Bursa'da izleyeceğiz onları. Son olarak da sekiz numaralı Turbo Bey'i yazalım. Turbo Bey de nihayet toparlandığı izlenimlerini verdi. Yani biraz böyle uzun mesafede işte kazananın iki saniye kadar gerisinde bir üçüncülük elde etse de yine de e, bu yarışında bir moral e, tazelediğini düşünüyorum ben. Bugün daha kısalan mesafede bir kez daha start alacak. Son yarışındaki aprantisi Yiğitcan Gökçe idaresinde son sıradan da onu yazdım. Aslında bir sıralamam yok. Dediğim gibi bu beş atı ayrımsız öneriyorum. bir, iki, dört, beş ve sekiz mutlaka ve mutlaka şablonlarda olması gereken isimler olduklarını düşünüyorum. Evet, geldik günün son koşusuna. yedili ganyan ve altı ganyanla günün son ayağını değerlendireceğiz. Handikap on beş, bin dört yüz metre mesafede dört ve yukarı yaşlı on iki İngiliz atı start alacaklar ve yamak iki statüki aprantiler at binecek bu koşuda. Şimdi yarışın geneline baktığım zaman bir yamak koşusu. Ön tarafta yarış kabul eden atlar var burada. Ee, sonrasında geriden gelecek atlar var. Ee, Emre Efe'nin üzerinde idmanda birlikte oldukları jokey şey, aprantisi olacak. Ee, Selçuk Başkan, o binecek.
Geri kalan baktığımız zaman yukarıda Çavdarlı altmış üç kilo, Tyrexes, Warriors Pet, e, Beyond the Epoch yine ağır kilolar. Emre Efe elli dokuz kilo, Dragon Blue ve Golden Apple aradan geldiğini söyleyelim. E, daha sonra da yine aşağıda biraz daha stabil, daha müsait kiloda e, safkanlar olacak. Şimdi yarışı koşturduğum zaman İstanbul'da da son yarışında çok inandığımı belirtmiştim. Hatta bu sene e, koştuğu iki Bursa yarışında çok yüksek tempo kaçtı demiştim. İstanbul'da kısa düzlüğünde, iç pistte kısa düzlük olduğu için daha kazanabilecek potansiyelde olduğunu söylediğim ve önde önerdiğim. Bugün bir kez daha ilk sıradan önereceğim. üç numaralı Warriors Pet'le başlayacağım. Warriors Pet yine liderliği alacaktır. Startı dört. Kendisini ön tarafta rahatsız edecek en net isim sekiz numara Artax. on starttan çıkacak. Onun oraya gelene kadar bence Warriors Pet biraz daha temposunu kuracaktır. Şöyle bir dezavantajı var Warriors Pet'in. Kilosu altmış bir buçuk. Apprentice de elli kilolara binen bir apranti. Dolayısıyla e, bir ağırlık alacaktır atın üzerinde. Ama tempo atlarında eğer çok yüksek tutmazsa, e, çok e, tempoyu düşürmezse iki yüz metre geçişlerinde mutlaka at kendisini düzlüğe iki yüze kadar saklayacaktır. Bunun önüne geçebilirse, biraz tempoyu makul şekilde götürebilir ve performansını genel düzlüğe yayabilirse e, Berkan Çığla üç numaralı Warriors Pet yarışın en şanslı atı olacağını düşünüyorum ben. İlk sıradan yazalım. Daha sonrasında dört numaralı Beyond the Epoch yine ön tarafa yakın giden atlardan biri. Tecrübeli bir aprantisi var Berkant Gökçe. Bu sene koştuğu iki yarışında biri bin sekiz yüz, biri bin dört yüz, e, beşinci ve üçüncülükler elde etti. Son yarışında bir tık daha üst grupta Junior Başkan'ın kazandığı ki apranti kardeşimiz Burak Baguç'un da ilk yarışını kazandığı yarışta koşuda Paul Panazze ikinci, Beyond the Epoch'ta üçüncülük elde etmişlerdi. Dolayısıyla bugün e, apranti yarışında Berkant Gökçe idaresinde ön tarafta sabırlı bir bekleme yarışı yapıp düzlüğe çıktığı zaman e, mutlaka birinciliğin en güçlü adaylarından bir diğeri olacaktır. iki numara Tyrexes altmış bir buçuk kilo Murat Keçici idaresinde start alacak. Atın son iki yarışı çok iç açıcı değil. Son yarışı zaten iki ayranın ardından start almıştı. Bir önceki yarışında da derecesiz kalmıştı bu at. Ama <clears throat> iki Şubat'ın ardından bir kırk sekiz yirmi dörtlük bir işi var Bursa'da. İyi görünüyordu. Ee, eğer sprint mesafesini ayarlayabilirse Tyrex de sonlarda ciddi gelir. üç dört iki ilk üç atım. Daha sonrasında e, İdman Jockey idaresinde start alacak olan beş numaralı Emre Efe bu sene koştuğu iki yarışta da ikincilikler elde etti. Biri kısa biri uzun. Çok mesafe ayırt ettiğini söyleyemem ama süratli yarışlarda sonlarda ciddi gelir Emre Efe. Son olarak da bir numaralı Çavdarlı diyeceğim.
Son yarışı fena değildi Çavdarlı'nın. Beğendim ben uzun mesafedeki performansını. altmış kiloydu. O gün Emre Efe ikinciydi. Kendisi dördüncü oldu. Gortan, Doğu Aslanı, Woodland Cry ve Artax'ı da gerisinde tutmayı başarmıştı. Bugün altmış üç kilo bir dezavantaj gibi görünüyor. Ama Zülfikar'la birlikte bu dezavantajın önüne geçebileceğini düşünüyorum. Salvatore temsilcisi son dördüncünün ardından bugün yine sonlarda etkili performans göstermesini beklediğim bir diğer isim. üç, dört, iki, beş ve bir. Koşudaki genel sıralamam bu şekilde. beş at önereceğim. Ama yarışa baktığım zaman Dragon Blue gibi kalitesine inandığım bir at var. E, ama iki yüz otuz sekiz gün aradan gelecek. bin metrelik seri işleri var. bin iki yüz metrelik e, dereceli olmasa da kondisyon işleri var. Takı değişikliği de var. E, Dilvan'ı çıkararak geliyor. Yani at yazdırmak istiyorsanız, sürpriz aramak istiyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Yine Golden Apple var. yüz doksan dokuz gün aranın ardından start alacak. E, bu isimde çim ağırlıklı koşan bir isim ve sentetik koşan bir isim. Bir Maiden'da, Maiden'da iken bir kum yarışı var. Dördüncülük elde ettiği Nurettin Şahin'in. Ama genelde e, daha böyle hızlı pist atı olduğunu düşünüyorum. Bir de bugün erkek rakiplerin yanında aradan gelecek olmasıyla olmasından dolayı ben şans veremedim. Aşağıda Gortan var. İki yarış gördü ama yedi gün aradan sonra start alacak. Yine çim ağırlıklı iyi koşan atlardan biri olduğunu düşünüyorum. Baba Triple Bonus, anne e, Bosporus kızı olmasına rağmen çimde çok daha iyi hareket eden bir isim. Kumda henüz galibiyeti yok. Değerlendirebilirsiniz bu atları ama üç, dört, iki, beş ve bir benim koşudaki sıralamam olacak. Böylece yedi koşulu şablonumu da tamamlamış olacağım. Birinci bölümde Yener Çelik'le birlikte Şanlıurfa'yı değerlendirmiştik. İkinci bölümde de ben sizlere Bursa programını değerlendirdim. Her iki program için de bol şanslar dileklerimi iletiyorum. Yarın tekrardan Padok programında, programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Her gün on bin T L'ye varan kazanç. Yurt içi tüm ikinci altılılarda her kuponda her misliye on bin T L'ye varan fazla kazanç sadece hipodrom nokta com'da. Üstelik üst limitte yok.
Hipodrom nokta com at yarışı.